Ayla Hanım, sen şimdi böyle bir şey attın ortaya ama ben töhmet altında kalmayı sevmem. Böyle gizli gizli dinleyeceğine gelip bir sorsaydın keşke. Hem işte buralara kadar varmazdı.
Vallahi pes. Ben ömrü hayatımda senin kadar yüzsüz bir adam görmedim. Beyefendi, bakın ben kulaklarımla duydum diyorum. Bu adam benim oğlumun parasını kumarda kaybetti. Öyle değil mi? Siz bunu konuşmuyor muydunuz? Lütfen anlatır mısınız?
Evet, öyle bir şey vardı. Ama bizim Gökhan'la konuştuğumuz olay ta kaç yıl önceydi. Tamam, yalana gerek yok. Gökhan o dönem kendini kumara çok fazla kaptırmıştı. Elinde avucunda ne varsa o dönem hepsini kaptırdı. Ama ondan sonra bir yemin billah etti, bir daha kumar masasına oturmadı.
Şaka gibi ya. İnanamıyorum. Siz benim gözümün içine baka baka şu an resmen yalan konuşuyorsunuz ya. Ya bu adam benim oğlumun parasını kumarda yedi. Yetmedi gitti kendini bir arkadaşına dövdürttü. Ya bunları siz konuşuyordunuz. Geçmiş karşılıklı kok kok gülüyordunuz. Anlatın şunun doğrusunu.
Yok yok, biz öyle bir şey konuşmadık.
Ayla Hanım, yanlış anlamışsınız.
Ya sus artık ya. Sus. Yalan konuşma. Kulaklarımla duydum diyorum. Ne biçim bir adamsın sen ya? Niye yapıyorsun bunu? Bir de gelmiş arkadaşını getirmiş yalanına alet ediyorsun. Allah kahretsin ya. Ayrıca benim oğlum size mi inanır, bana mı bu saatten sonra?
Anneciğim sen konuşulanları yanlış anlamış olabilir misin?
Öyle mi ya? Gerçekten ben, ben mi yanlış anladım? Hı? Yanlış mı duydum ben? Hı? Yalan mı konuşuyorum oğlum? Uyduruyor muyum ben bunları? Manyak mıyım ben? Niye yapayım ki böyle bir şeyi?
Ne alakası var anne? Ben öyle mi demek istedim ya? Anne. Bak ben bu muhabbetten çok sıkıldım. Vallahi billahi bak aşırı sıkıldım. Ya birbirinizden o kadar nefret ediyorsunuz ki. Hanginiz doğru, hanginiz yalan söylüyor? Ben ayırt edemez oldum. Arada kaldım yani. Gel bak biz bu konuyu kapatalım olur mu? Çok sıkıldık artık ya. Vallahi bak buramıza kadar geldi. Gel kapatalım şu konuyu anne.
Tamam oğlum. Kapatalım. Sen bunlara inanmaya devam et.
Aferin sana. Aferin. Size gelince. Siz ikiniz. Yaşınızdan başınızdan utanın be. Gözümün içine baka baka yalan konuşuyorsunuz. Ne biçim insanlarsınız siz be? Cibiliyetsizsiniz siz. Sen var ya sen. Yılansın sen. Yılan. Allah sizi kahretsin. Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın be.
Anne dur, nereye gidiyorsun?
Sakın. Sakın peşimden gelme.
Ya yapma şöyle anne, ne olur yapma şöyle ya. Anne!
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.